Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mavi Adam. Bugün sizinle Build a Boat görevler nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunu hızlıca yapmayı düşünüyorum. İlk görevimiz skor görevi nasıl yapılır? İlk önce şeyimizi alıyoruz. Harpunumuzu. Harpun ve istediğiniz bloğu alın. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. Harpuna atıyoruz, bunu çekiyoruz. Böyle ondan sonra altına bloğumuzu koyuyoruz. Ve böyle kolayca gidiyor. Şöyle bakınız. Çok kolay bir şekilde yapılışı var. Ve hadi sıradaki görevimize geçelim. Arkadaşlar, bulut görevi iki farklı şeyden yapılabiliyor. Mesela şu benim bir tane e, benim bir tane adamdan bulduğum bir tane şey var. Taktik, para kasma taktiği. Buluta yükselmek için, hızlıca buluta yükselmeniz için e, işe yarıyor bu. Bunu e, benim gösterdiğim gibi altından yaparsanız sıkıntı çıkmaz. Sıkıntı çıkmazsa full sorunsuz işi bit işini işinizi bitirirsiniz. Arkadaşlar, böyle yapın. Ondan sonra şurayı silin. Sonra isterseniz siz launch diyebilirsiniz. Yani benim tornavida Allah. Arkadaşlar, ben hemen kesip. Evet arkadaşlar, daha demin bir sıkıntı oluştu. Kamerada bozukluk oldu. Siz böyle yapın. Ondan sonra yukarıya böyle yükselin, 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 yükselin. Buluta kadar ulaşın arkadaşlar. Ee, böyle. Buluta kadar ulaştıktan sonra işi kolay zaten. Buluta doğru gidin. Gidin, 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 gidin böyle. Ve bulut görevimiz tamam oldu. Sonra kendinizi clear ama reset karakter yapın. Reseti böyle atın arkadaşlar. Şimdi sıradaki görevimize geçelim. Ha, demeyi unuttum. Daha demin kamerada küçük bir tane ayağa sıkıntı oldu. O yüzden ona kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi target görevine geldik. Yukarıda bir tane e, target var, görüyorsunuz. Bu target'ı nasıl vururuz? Size onu nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. Hemen ben bir kamerada küçük bir tane ayarlama yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar, ben kamerayı ayarlayıp getirdim hemen. Şöyle iyi gözüküyorsa iyi gözüküyordur. Şimdi arkadaşlar, e, bunun bir şeyi var, taktiği var. Dedim ki bulut taktiğine gel- geliyoruz. Hemen e, yere üç tane al, aman dört tane altın blok. Benim yaptıklarımı yaparsanız sıkıntısız bir şekilde, tekrar ediyorum, sıkıntısız bir şekilde bu görevlerin hepsini yapmış oluyor, oluyorsunuz. Hemen e, böyle yapıyoruz.
Görevleri. İsterseniz böyle çıkartabilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım. Ben select diyeceğim ve ankoru kapatacağım. Böylece uçacağız. Ama sadece bu dönüyor ankoru kapatınca. Çünkü yerdeki altın bloğu da launch yapıp şey yapmanız lazım ki uçabilirsiniz. Bu böylece görevi bitirmiş oluyoruz. İsterseniz bundan sonra gidiliyor bu arada, size göstereyim hemen. Şöyle sona gitmeyi deneyelim. Bakın çok kolay bir şekilde sona gidiliyor bununla. Siz böyle bırakın, böyle para kasma taktiğiyle. Ha, birisi ışınlanma taktiği bulmuş. Birisi ışınlanma taktiği yapıyor. Işınlanıyor. Ama nasıl ışınlanıyor? Portal, portal lazım ışınlanması için. Arkadaşlar böyle sona kadar gidebilirsiniz. Ee, bunlar ne hacı? Oha, burayı ne yapmışlar bunlar böyle? Böyle bu kardeş gibi sona varıyoruz. Ve ilk kutuyu kim aldı o aldı. İlk kutuyu o aldı. Şimdi hemen diğer görevimize geçelim. Arkadaşlar e, şimdi geldik e, diğer görevlerimize. Şimdi üstten bitirdik. Şimdi sırada Feed Me görevi var. Feed Me görevini yapamayanlar var. Çünkü e, bu görevin sonunda bu e, glue yani yapışkan blok e, bir yere saklanıyor, gizleniyor yani. Siz de bu farklı yerlerde olacaktır. Aramayı unutmayın, e, aramayı unutmayın. Böyle Feed Me görevi kolay bir görev. Çok kolay bir görev aslında ama aramızda yapamayanlar olur çünkü jetpack'leri yok. Jetpack olanlar yapabilir bu görevi. Benim bir de roketim olduğu için roket almıştım. dört bin. Ha bak mesela burada da canlanabilir. Şurada da olabilir. Şurada gözüküyor. Şuradaki ilk başta e, her tarafa bakın arkadaşlar. Bakmadığınız yer kalmasın. Şelalelere bile bakın. Yani şu çalılıkların içine de gizlenmiş olabilir. Oraya da bakın. Her tarafı arayın yani. Ama sadece oranın, çünkü burası gözüküyor. Yani buradan gö- göz gözüküyor. Böyle ben aramıştım. Böyle en sonda buldum. Şimdi roket lazım size, roket. Roket olmadan yapamazsınız. Tabi roket olmayan arkadaşlar e, harpun alsın, harpun ve jetpack. Onu yere bir tane zemin yapın. Ondan sonra e, şelalelere falan bakın. Ben size kolay göstermek için böyle yapıyorum.
Ankoru kapatalım. Ankor Ankor kap Ankor Ankoru kapatın. Ondan sonra aa, açılmıyor. Neyse. Böyle gidin arkadaşlar. Siz böyle yaparsınız. Ben size güveniyorum. Siz benim dediklerim gibi ne? Bak burada var. Buradaki şeyle buraya gidiyoruz. Onu bırakın, o gide o gidebilir. Ama harpun olanlar burayı da çekebilir. Yani şimdi reset çekiyoruz. Diğer görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, rampa görevine geldik. Bu görev de çok kolay. Aynı kullandığımız e, burada uçma yasak bu arada. Uçma yok burada ama benim e, bulduğum taktik sayesinde gene oluyor. Bayağı da altın, altın bloğum var benim. Arkadaşlar ben doksan kere sona gittim. O yüzden bu kadar fazla benim altın bloğum var. Yani imkansız gibi gelebilir size ama oyunu oynadıkça, öğrendikçe bu işler kolaylaşıyor. Şimdi gene aynı taktiği gene kullanıyoruz. Zaten bu çok kolay bir taktik. Süzülüyorsunuz. Böyle süzüle süzüle artık. Mesela geçtik. Bakın görev bitti. Ben hemen e, diğer görevi geçmeden önce sandığı. Evet arkadaşlar, sandığı alamadım çünkü bir yerde bir hata oldu. Orayı şey yapamayız. E, şimdi yukarıdan uçuyorlar. Rampa görevi filmi bitti. Şimdi T-Box görevi ve Tiny House görevine geç, geçeceğiz. Şimdi T-Box çok kolay bir görev. Yine aynısı ama bu bu kutu bizim başımıza türlü türlü oyunlar oynadığı için biraz zor olabilir. Mesela mesela böyle kafamıza şey düşürüyor. Bizim hızlıca yapmamız lazım. El, elinden geleni yapın arkadaşlar. Yapmazsanız sizin geminizi bu parçalıyor bu kutu ve çok kötü şeyler olabiliyor. Mesela tahtaya çevirebiliyor sizin geminizi. Tahtayı çevirdikten sonra zaten başınıza her türlü olay gelebilir. O yüzden hızlı olun, balon yapıyor, uçuruyor sizi. Ama bu olmayacak çünkü e, ben e, bunu sona götüreceğim. Evet arkadaşlar, böyle yapınca hızlıca hemen launch diyoruz. Ve hızlıca sona götürüyorsunuz bunu. Götürmezseniz çok kötü şeyler olabilir. Uçurabilir, şu anda o tehlikesi var. Uçurma tehlikesi olduğunu olduğu için bunu elinden gelin, geldiği kadar uzağa götürün.
Ve buraya gelince zaten şey olacak. O görev bitecek ve size kaç tane altın veriyorsa verecek. Mesela şu anda gene bu kardeş var. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu bir saçma, buna bir şey olmuş da neyse. Biz gene altın bloğumuzu aldık, kaçarız. Arkadaşlar geldik Tynans görevine. Bu görev yaptığınız her şeyi buza çevirir. Yani daha doğrusu yaptığınız her şeyi, her bloğu. Bakın arkadaşlar, bana bu çıktı. Koleksiyonumun ilk parçası. Arkadaşlar bunda altın kullanmak yasak bu arada. Ben neden altın kullandım ya? Altın kullanmayın arkadaşlar. Hemen ben yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, ben yaptım. Böyle buralar tahtadan olacak. Tahtadan olmazsa gemin, geminiz havaya uçar. Uçabilir yani. Ee, böyle bir basar, e, zıplama tuşuna bastığınız anda geminiz havaya uçar ve durduramazsınız. Hemen ben geliyorum. Arkadaşlar geminizi böyle yaptınız. Şimdi siz bunlara bakmayın. Bunlar troll aracı. Şimdi sizin böyle gitmeniz lazım ama burayı kırın yoksa fazlalık. Böyle sona kadar gitmeniz lazım. Burada mesela birisi ejderha var. Birisi görev yapmaya çalışıyor ama ejderha görevi son görev. En zor görev o değil. Tynans görevi diyebiliyorum çünkü bu görevi yapamayanlar çok var. Bu görev kolaylaştırıyor sizin her şeyinizi. Böyle sona kadar gidiyorsunuz. Önünüzde engel çıkarsa onu geçin. Hem böyle para kasma taktiği öğrenmiş oldunuz hem de güzel bir şey. Bunlar ışınlanma taktiği yapıyor arkadaşlar. Bu arada ışınlanma taktiği e, e, şey lazım bize, kod lazım. Kodu YouTube'dan yazın. Ben kodları bilmiyorum. Çünkü öğrenmedim. YouTube'a yazabilirsiniz Build a Boat kodlar diye. Aa, bu şey olmuş ya. Arkadaşlar, arkadaşlar böyle sonra gelince zaten size kutu gene veriyor ve son görev olan Dragon görevine hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Dragon görevinde Dragon yukarıda bu görevi yapmanız için size bir sürü top lazım. Siz azıcık topla da yapabilirsiniz. Bir sürü topla da yapabilirsiniz. Çünkü ben azıcık topla bunu öldürmüş oldum. Dört topla bunu gene öldürebilirsiniz ama çok dikkatli olmanız lazım. Ben mesela bunu yaptım. Bana bir sürü böyle şey geldi. Top, bir sürü top. Böyle hepsini bir anda ateşlersiniz ölmez. Tek, teker teker ateşlemeniz lazım diye biliyorum ben. Ama siz gene hepsini ateşleyebilirsiniz bir anda. Ben zorla bitirdim bu görevi. Ölür.
Ölürseniz yani görev bitiyor. Tekrardan baştan yapmanız lazım. Ee, şimdilik hemen ben hazırlayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar hazırlayıp geldim. Şimdi Dragon'un orada sıkışmasını bekliyorum. Dragon hala ama gelmedi. Bu arada bu ateşlere değmeyin sakın, ateşlere değerseniz ölürsünüz. Ve her şey patlıyor. Yine Dragon orada ateş etmeye çalışıyor bana. Sıkıştı galiba orada. Arkadaşlar ben Dragon'u hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Dragon'u yaptık. Şu an Dragon sıkışmış halde. Ve biz çok kötü buna basmamız lazım. Allah cezanı. Dragon e, Dragon'u bir sürü ateşli topları ateşlemeniz lazım. Yanarsanız mesela benim gibi yanarsanız kötü şeyler olabilir. Ölebilirsiniz. Siz bu görevi e, yapabilirsiniz. Mesela şimdi bu görev bitti. Siz deneyin arkadaşlar. Ben yapamadım. Şimdi videoda çok uzatmak istemiyorum. Sıkılmayın diye. Herkese bay bay.